Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf öğrencilerimizle bugün coğrafya dersi 1. dönem 2. yazılıya açık uçlu sorularla hazırlık çalışması yapacağız. Soruları coğrafyahocası.com sitesinden aldık arkadaşlar. Hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyoruz. Mutlaka sizler de takip edin ve oradaki kaynaklardan faydalanın. Yine tarih videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve yazılıya başlayalım. Yazılıda toplam 10 sorumuz var arkadaşlar ve burada önce çözümleri sizler kendi cevaplarınızı verin, sonra da çözümleri benden dinleyebilirsiniz. Dünyanın iç yapısını oluşturan katmanların adlarını aşağıdaki kesit üzerindeki noktalı yerlere yazınız diyor. Tabii ki yazalım hemen. İlk olarak bu en üst kısım yer kabuğu arkadaşlar. Yer kabuğunu buraya yazalım. Bunun altındaki tabaka manto tabakası. Mantoyu buraya yazalım. Sonra dış çekirdek ve iç çekirdek diye devam etmekte. Burası dış çekirdek, sarıya daha yakın renk olan, açık sarı olan da iç çekirdek olarak yer almakta. Böylece 4 tane boşluğumuzu da tamamlamış oluyoruz. Öğretmenleriniz buradan ikişer buçuk puan verecektir. Toplam 10 puan olduğu da zaten belirtilmiş. Ülkemizde deprem tehlikesinin fazla olduğu illerden iki tanesini yazınız demiş. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer alan Erzincan Türkiye'nin en yüksek tehlikeli bölgelerinden bir tanesi. Yine en son depremin olduğu bölgelerimizden bir tanesi olan Hatay bu illerden bir tanesi. Bir örnek daha yazalım. Yine Hakkari'yi buraya yazabiliriz. Türkiye'nin en tehlikeli bölgelerinden bir tanesi deprem açısından. Bingöl'de yine bu noktada tehlikeli illerimizden bir tanesi. Özellikle Kuzey Anadolu ve Güney Anadolu fay hatlarının birleştiği noktada yer almakta. Peki devam edelim. Lagün ve tombolo kavramlarını açıklayınız denilen bir soru var. Bakalım hemen. Öncelikle lagünden başlayalım arkadaşlar. Lagün şöyle ki kıyı okları vardır biliyorsunuz. Kıyı setleri vardır. Kıyı setlerinin birleşmesi sonucu, kıyı setlerinin birikmesi, daha doğrusu birikmesi sonucu, devam edelim, sonucu koy veya körfezin önünün, koy veya körfezin önünün yavaş yavaş kapanması. Körfezin önünün kapanması diyebiliriz. Bu lagündür arkadaşlar. Mesela Türkiye'de yakında işte lagün oluşması beklenen yerlerden bir tanesi mesela Ölüdeniz. Hepiniz o görseli hatırlarsınız. Kıyı seti birike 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 oradaki artık boğaz kapanacak ve Ölüdeniz'in olduğu bölge bir lagün haline dönüşecek. Peki tombolo kavramı ne? Tombolo'ya da bakalım. Tombolo'da adaları ana karaya bağlayan, birbirine bağlayan kıyı setlerine, kıyı oklarına biz tombolo diyoruz aslında. Kıyı oklarına tombolo denir.
Kıyı oklarına tombolo denir. Şöyle düşünün. Şurası bir ada, özür dilerim, kara parçası olsun. Şurada da denizimiz olsun. Şurada da bir ada var. Yavaş yavaş bu ara birike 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 işte arada bir tombolo şekli oluşacak. Biz bu kıyı okuna tombolo diyoruz. Peki geldik dördüncü sorumuza. Ülkemizde Ria tipi kıyılar nerelerde görülür? İki bölgede var arkadaşlar. Özellikle Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı zaten buna örneklerdir. Çanakkale Boğazı ve İstanbul Boğazı'nı buraya örnek olarak yazabiliriz. Toplam 10 puanlık bir soruydu. Beşer beşer puan alacaksınız buradan da. Devam ediyorum. 5 numaralı soruya geldim. Aşağıdaki haritada harflerle gösterilen yer şekillerinin isimlerini haritanın alt bölümüne yazınız demiş bizlere. Peki A harfi olan yere bakıyorum. Bir platoymuş. Çatalca Kocaeli platosu arkadaşlar. Çatalca Kocaeli platosu. Hemen B'ye geliyorum. B ova demiş. Bakın burası Kızılırmak'ın bir birikim ovasıdır. Bafra ovası burası. C olan yere geldik. Dağı diyor arkadaşlar. Nemrut Dağı burası. Peki D harfine geldik. D harfi olan bölge Tuz Gölü'nün hemen güneyinde olduğu için Konya Ovası burası. Ve en sonunda da E harfi Antalya'nın batısında yer alan Bey Dağları'nın olduğu bölgeyi de buraya yazdığımız zaman tam puan almış olacağız. Devam ediyorum 6. soruya. Aşağıdaki dünya haritası üzerinde Hint Okyanusu'nu, Japon Denizi'ni, Hazar Gölü'nü, Amazon Nehri'ni ve Nil Nehri'ni gösteriniz diyor. Sırayla gidelim. Hint Okyanusu'ndan başlıyorum. Bakın şurası Hindistan arkadaşlar. Hindistan hemen güneyinde Hint Okyanusu yer almaktadır. Bunu şöylece kısaca yazayım. Tamam, Hint Okyanusu'nu tamamladım. Japon Denizi diyor arkadaşlar. Şurası Japonya, bakın şuradaki ada ülkesi. Aradaki şurası Japon Denizi. Hemen Japon D diye şöyle yazalım. Bu da tamam bizim için. Hazar Gölü diyor. Hazar Gölü bakın burası arkadaşlar. Hazar Gölü de burası. Peki. Amazon Nehri dedi. Amazon Nehri tam şu bölgede yer almakta sevgili arkadaşlar. O yüzden buraya da hemen Amazon diye yazayım ben. Ve en sonunda da bana Nil Nehri soruldu. Zaten Afrika'nın hayat noktasıdır Nil Nehri. Afrika'nın ortalarından başlar. Mısır'dan Akdeniz'e dökülür. Burası da Nil Nehri'nin olduğu bölge olarak yer almakta. Teker teker harita üzerinde de gösterimi bu şekildeydi. 7. soruya geldim. Ülkemizde fay kaynaklarının yaygın olarak görüldüğü illerimizden iki tanesini yazınız. Yani aslında burada yeraltı faylarının geçtiği, sıcak suların olduğu bölgeler buraya örnek olarak gösterilebilir. Buraya ilk olarak Afyonkarahisar'ı yazabiliriz arkadaşlar.
Afyonkarahisar buna bir örnektir. Yine Nevşehir çevresi de fay kaynaklarının geçtiği noktalar arasında yer almaktadır. 7. sorumuzu da bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen geldim 8. sorumuza. 8. soruda bize ülkemizdeki su kaynakları hangi amaçlar için kullanılmaktadır diyor. Su kaynaklarımızın birçok amaç için kullanıldığını zaten biliyorsunuz. Ticaret için kullanılmakta, tarım için kullanılmakta. Yani her alanda kullanılabilir. Hayvancılık için kullanılmakta, su sporları olarak kullanılabilir, su sporları. Yine turizmi buraya yazmazsak olmaz. Turizm alanında kullanılmakta. Yani birçok alanda kullanabiliriz. Aklınıza gelen örneklerle de bunu çoğaltabilirsiniz. Zaten bu çok geniş uçlu bir soru olmuş. Peki geldim son iki soruma artık. 9. sorudayım. 9. soruda bana laterit topraklar ve hidromorfik topraklar hakkında bilgi veriniz diye bir soru soruldu. Peki hemen başlayalım laterit topraklara. Bir yandan da hafiften cevaplara da bakayım ki sizleri yanlış yönlendirmeyeyim. Doğru şekilde de ilerleyelim. Laterit topraklar sıcak ve nemin yüksek olduğu ekvator çevresinde görülür arkadaşlar. Ekvator çevresinde görülür. Hatta şöyle yapalım. Sıcak ve nem diyelim. Sıcak ve nemin olduğu ekvator çevresinde görülmekte. Yine laterit toprakları düşünürsek kırmızı renkli topraklardır. Çünkü demir kaynakları noktasında zengin oldukları için kırmızı topraklardır. Demir fazlalığından dolayı da. Böyle olduğu için de organik madde bakımından da fakir topraklardır. Madde bakımından fakir topraklardır. Laterit topraklar bu şekilde. Şimdi geldim hidromorfik. Hidroyu zaten biliyorsunuz su kökenli topraklardı. Hidromorfik topraklar da daha çok böyle yanlış hatırlamıyorsam bataklık dediğimiz. Bak okuyorum zaten tanımını. Taban su seviyesinin yüksek, drenajın kötü olduğu sazlık ve bataklık alanlar. O zaman şöyle diyelim. Sazlık ve bataklık alanlarda hidromorfik topraklar olarak görülür. Tabii ki bu alanlar tarıma elverişli değildir. Tarıma elverişli değildir. Peki bu şekilde bu soruyu da tamamlamış olduk. Geldik 10. ve son sorumuza. Ülkemizde çernozem topraklar nerelerde görülür diyor. Nerelerde? Kuzeydoğu Anadolu çevrelerinde. Kuzeydoğu Anadolu çevrelerinde görülür. Özellikle Kars Ardahan çevresinde bu toprakları görebilirsiniz. Biliyorsunuz ki o bölge çayır bitki örtüsüyle kaplı bir bölgedir. Çayır bitki örtüsü. Bu yüzden çayırlar uzun boylu otlar olduğu için zaten bu bölgelerde de büyükbaş hayvancılık yapılır. Büyükbaş hayvancılık da orada yapılan türlerdendir. Geniş otlaklar bulunur bu bölgede. Geniş otlaklar bulunur. Hatta otların boyu da genel itibariyle uzun boylu otlardır. Bu yüzden de zaten büyükbaş hayvancılık yapılır diyebiliriz.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece sizlerle birlikte yazılı hazırlığımızın sonuna geliyoruz. Umarım sizler için faydalı bir yazılı hazırlığı olmuştur. İnşallah yazılarınızdan yüksek alırsınız. Hatta aynı yazılı kağıdı çıkar. Tarih videomuzda izlemeyi unutmayın. Tarih videosuyla birlikte de tarih konularına rahatlıkla bakmış olacaksınız ve sınava hazır bir şekilde gitmiş olacaksınız. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.